Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lezzetini çok sevdiğim, sizin de seveceğinize emin olduğum kremalı tavuklu mantarlı makarna yapacağız. Yıkadığımız yarım kilo mantarı ve 2 parça göğüs etini doğruyoruz. Kaynamış suyu tencereye alıp ya da suyu tencerede kaynatıp 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket makarnayı da ekleyip pişmeye bırakalım. Başka bir tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağını alıp ısıtalım. Doğradığımız göğüs eti parçalarını ekleyip pişinceye kadar kavuralım. Doğradığımız mantarı ilave edelim. Tavuk ve mantarı pişirirken buharlaşarak haşlanmasını istemediğimden tencerenin kapağını kapatmıyorum. Mantarlar suyunu salıp çektikten sonra bir süre daha kavurup bir paket kremayı ekleyelim.
Krema kaynamaya başladığı an ocağı kısıp bir dakika sonra kapatalım.
Pişen makarnanın suyunu süzelim ve yıkamadan tencereye geri alalım.
1 yemek kaşığı zeytinyağıyla makarnayı kavuralım.
Yaptığımız kremalı karışımı makarnayla karıştıralım. Servis etmeden önce üzerine dilediğiniz kadar tuz, pul biber, nane, kekik ve kaşar peyniri dökebilirsiniz. Kremalı tavuklu mantarlı makarnamız servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.